HAYATIN IŞIĞI programından bu haftada yine herkese merhaba. Bu hafta öyle bir konuğum var ki kendisi bir şifacı. Öyle güzel, öyle üstün bir şifa yeteneği var ki yeri geldiğinde danışanlarının bir kısmını doktorlar oluşturuyor ve bu doktorlar zaman zaman hastaları konusunda kendisinden fikir alıyorlar. Hoş geldiniz Sayın ERKAN PEHLEVAN programıma.
Hoş buldum.
<laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu gerçek şifacılığın aileden ya da kişinin kendisinden var olan bir yetenek olduğunu biliyoruz. Bazı kişiler işte anneanneden, babaanneden, ocak diye tabir ettiğimiz kişilerden el alıyorlar tabiri caizse. Bazı kişilere Allah tarafından veriliyor bu yetenek. Bazı enerji uzmanı dediğimiz kişiler de eğer o yeteneğin bir kısmı mevcutsa bunu almış olduğu eğitimler dahilinde geliştiriyorlar. Sizdeki şifacılık süreci nasıl başladı?
Evet. Şimdi ben 16-17 yaşlarımda manevi öğretilere dahil oldum. Çocukluğumdan beri farklı bir bakışım vardı hayata, kendime, çevreme. Bunun akabinde işte 3 tane öğretiden mezun oldum. Fakat şimdi şifacıyla biyoenerjistin arasında bir fark var. Şifacılık ledünni bir bilgidir, ilimdir. Bunun piri de İsa Aleyhisselam'dır. İsa Mesih, mesheden dokunan demektir. Şifacıları biyoenerjistlerden ayıran tek fark onlara bu ilim rüyada öğretilmiştir. Misal alemi dediğimiz yerde öğretilmiştir. Dediğim gibi dolayısıyla kaynağı peygambere dayanan bir ilimdir. Öyle çok fazla da şifacı yoktur. Üçler, beşler, yediler, kırklar diye tarif edildiği zaman üçlerden kasıt şifacılardır. Ve her birinin 9 tane yedeği vardır. Bu bahse konu, evet.
Enteresan.
Bu tasavvufi bir tabirdir, anlatımdır. Ve bunların 9 yedeği kendi aralarında böyle bildiğiniz bir yarış vardır adeta. En çok emek veren, fizik bedeniyle yaptığı manevi çalışmalarla insanlara faydalı olmaya çalışmasıyla bunlar yükselir. Ben ikincisinin üçüncü yedeğiyim.
Aha, çok güzel.
Yani fena sayılmam. Yani bu üçünün içerisindeki yarıyı geçmiş ve bire doğru ilerleyen bir sürecin içerisindeyim. Bunu da sayfama girerek yaptığım kilometreyle dokunduğum insanlara hayatına anlam kattığım, olduğundan daha iyi bir hale getirdiğim insanlar sayısıyla da bu görünebilir. Onun için çok fazla çalışıyorum, çok az uyuyorum, çok emek veriyorum ve bunu severek yapıyorum. Sevdirildi zaten. Bunu insan istemez. Yani kullanılıyoruz biz bu konuda. Şunu da çok önemli, lafınızı kesiyorum, özür dilerim ama.
Estağfurullah.
Bu insanın istemesiyle olacak bir şey değil. Onun istemesiyle olacak bir şey. Biz burada sadece Allah, bir de şunu söylemek istiyorum. Herkes diyor ki sizin vesilenizle şifa bulduk. Şifa Allah'tan. Fakat şu gerçeğin de bilinmesini ve duyulmasını istiyorum. Allah aletsiz iş yapmaz. Dolayısıyla alet de kendisi kadar vacip ve lazımdır.
Ara kablosu.
Kesinlikle öyle. Şimdi burada görüntü kaydediyoruz. Mikrofonlar var, kameralar var, mercekler var. Bunlar olmadan bir çekim olabilir mi?
Mümkün değil.
O zaman demek ki bu vasıtalarla yapıyor. Vasıtayı göz ardı etmememiz lazım. Neden biliyor musunuz? Şunun için söylüyorum bunu. Ben kırıldığım zaman bu süreç bozuluyor. Birisinde kitle var 6-7 santim. Bütün raporları var. Bana geliyor 15 gün sonra yok. Ama ben bunu paylaşıyorum isimlerini kapatarak. Altında bir yorum. Sebep olduğunuz için teşekkür ederim. Ya da çok daha basit bir ifadeyle sadece bir teşekkür yazısı. İçimde şöyle bir sızı oluyor. İnanın bu benim elimde değil. Şu kalbim birazcık incindi mi bütün her şey karışıyor. Bunu da duyurmak istiyorum. Yani bu çok önemli benim için.
Şöyle düşünmek lazım belki de. Hiçbir şey hayatımızda süregelen tesadüfi değil.
Mümkün değil.
Eğer siz birilerinin hayatına dokunuyorsanız, o Allah tarafından o izin gelmiş, o olayın çözümlenme vakti gelmiş ki sizi karşısına çıkartıyor o insanın.
Eyvallah. Harika. Budur. Evet. Bu siz öyle güzel bir şey söylediniz ki. Birisi benimle bir şekilde iletişim kurduğunda içimden geçen şeyi söylediniz. İnanın. Ben diyorum ki içimden bu. İlk defa dillendireceğim. Bu iş bitti. Bitti yani. Hastalığın adı, şiddeti, sebebi her ne olursa olsun bitti. Çünkü beni onunla muhatap kılanın Allah olduğunu düşünüyorum. Ve bütün fiilleri benim ona nispet eden bir yaşantım vardır. Bunu beni yakinen tanıyan herkes bilir. Herkesin delilik diye tasvir ettiği, tarif ettiği şeyleri ben hayatımda yaparak bu yaşıma kadar geldim. Ama herkese göre işte düştü, artık kalkamaz, bir daha olmaz. En büyük düştüğüm yerde Allah-u Teala bana rüya vasıtasıyla bu ilmi verdi. Şükürler olsun her anlamda yine ayaktayım. Biz gücümüzü işte dediğimiz gibi bazı insanlar bedensel, maddesel kuvvetlerden alır. Biz Rabbimizden alıyoruz. Diğerlerinden bir farkımız varsa budur yani.
Bu önemli bir yetenek.
Tabii ki.
İnsanların hayatına dokunabilmek, onların hastalıklarını iyileştirebilmek,
Hamdolsun. Şükürler olsun.
şifa dağıtmak, bu sizde olan özel bir yetenek.
Evet. Eyvallah.
Nasıl ilk ortaya çıktı sizde?
Dediğim gibi rüya vasıtasıyla ilk önce öğretildi ama inanamamıştım. Ben tabii ki bundan önceki öğretilerimden de hep rüyayla yol alındığı için.
Tasavvufi bir eğitim süreciniz var değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Evveli, tabii, tabii.
Mevlana'ya dayanan Mevlevilik tarafınız da var sizin.
Da 16-17 yaşında ben Melamet Okulu'na tabi olup 19 yaşında mezun olmuş birisiyim.
Ve işte bahse konu bütün öğretilerde yapılan belli bir manevi çalışmalar vardır. Zikir, fikir, tefekkür, efendime söyleyeyim. Bunların neticesinde kişi rüya görür. Bu da çok zordur. Misal alemidir orası. Eterik bir alemdir. Orada bir şeyler verilir fakat onun kullanma kılavuzunu bilmiyorsanız buraya, yani madde alemine, şehadet alemine getiremezsiniz. O hemen kendi yurduna gitmek ister. Ben bu rüyayı gördüğümde ilk yaptığım şey onu burada tutabilmek adına biraz somutlaştırmaktı. Onu da yazdığım bir dörtlükle yaptım. Nasıl? Hiçbir kayıt ile kayıtlanmaz bir biçimde. Her bir varlığın bir ben varım içinde. Dışta bin bir suret, her biri bir biçimde. Cümle varlığa şifa veren bir hiçim ben. Ama gizli öznesi hep olan bir hiç. Bunu paylaştığımda arkadaşlarım, kardeşlerim bunu yorumlarlarken benim hiçliğimi tarif ettiğimi zannediyorlar. Bunu da şöylece açıklamak isterim. Halkiyetim icabı hiç olabilirim. Ama hakikatim icabı da hepim.
Yalnız zaten Mevlevi
Dolayısıyla hiç kimse fani bir varlık değil.
inancına göre hiçlik çok şey ifade eder.
Kesinlikle Mevlana Hazretleri de buna çok vurgu yapmıştır.
Evet, hiç denilen bir olgu vardır ki bunu anlamak bu bildiğimiz hiçlik anlamında değil.
Bu yaşanır.
Hiçlik birçok şeyi içinde barındırır. Zaten o hiçlik mertebesine ulaşabilen insanlar ki tamamen ulaşılanlar işte Mevlana, Yunus Emre gibi zat-ı muhteremler.
Eyvallah. Çok az. Eyvallah.
Bizler belki onların yolunda ilerlemeye çalışan kendi çapımızda varlıklarız.
Şükür. Yollarındayız hiç olmazsa ve seviyoruz.
Evet, bu bilince sahipseniz zaten bir takım kapılar yavaş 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 açılmaya başlıyor size.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Kimler size müracaat ediyorlar? <laughs>
Burası biraz trajikomik. Çünkü ben bu işin bizler son halkasıyız. Hiç kimsenin birinci tercihi değiliz. İnsanlar bir rahatsızlık olduğunda tabii ki gayet doğal olarak doktora gidiyorlar. Teşhis konuyor, tedaviler uygulanıyor. Ondan sonra bunlar sonuç vermediğinde başka türlü tedavilere kayıyorlar. İşte bitkisel vesaire. En son halkasında bize geliyorlar. Yani bize gelenler genelde her anlamda ümidini yitirmiş, ruhsal ve psikolojik olarak, fiziksel olarak da tükenmiş insanlar oluyor. Ama tabii ki de Allah-u Teala bu şekilde rüştünü ispatlayacak ya, olmayacak bir şey. Mesela bir kişi için böbreğiniz alınacak, diğer organlara zarar veriyor. Artık bunun çalışması mümkün değil, size nakil lazım. Bir hafta 10 gün ömrünüz kalmış vesaire diyorlar. Ben de diyorum ki onlar öyle bir şey dedi doktorlar, saygım sonsuz. Ama bakalım sahibimiz ne diyecek. Ondan sonra 2 rekat namaz kılıyorum. Neler olup olmayacağına bakıyorum. Ondan sonra hiçbir zaman vaat vermem. Bunu büyük harflerle parantez içinde söylemek istiyorum.
Seansı yaparım, neticeye bakarım diyorum. 2 saat, 2 gün, 2 hafta ama muhakkak 2 ay içerisinde olumlu bir şeyler olur. 15 gün sonra o böbrek çalışmaya başlayınca, 20. gün tekrar diyalize girmek üzere gittiğinde kan tahlilleri sonucunda gerek kalmadı dendiğinde işte o gün benim bayramım oluyor.
Harika.
Onunla besleniyorum. Biz bundan besleniyoruz.
Bu çok büyük bir duygusal tatmin esasında.
Harika bir şey tabii ki.
İnsanlara dokunabilmek, onların hayrına bir şeyler yapabilmek ve onların gerçekten iyileştiğini görebilmek müthiş bir duygu.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Doktorlar da size başvuruyorlar değil mi?
Tabii şimdi şöyle oluyor, düşünür müsünüz? Şimdi bir PET sonucu geliyor. Farz-ı misal bayanın kist var, kitle var. Alınacağını söylüyorlar. Ben diyorum ki seans yaparım yine vaat vermediğim için. Bir 15-20 gün, bir ay beklerim. Bir dahaki kontrolünün ne zaman olacağını soruyorum. Takriben bu süre içerisinde tekrar oluyorlar. O sürede kitlenin ya tamamen yok olduğunu ya da küçüldüğünü bariz bir şekilde gördükleri zaman tabii ki benimle iletişime geçiyorlar. Bunun nasıl olduğunu soruyorlar. Ben de gayet tabii dokunarak diyorum. Bu sefer teferruata giriyorlar ama o kadar yoğunum ki onları tatmin edecek kadar uzun soluklu cevaplar veremiyorum. Onlar da hayran oluyorlar. Birçok dostum, arkadaşım var. Şu an onlar da izliyorlar. Takdir edeceklerdir. Yani böyle bir süreç yaşıyorum. Son 4-5 aydır 35-40 bin kilometre yol yaptım ben.
Evet, Türkiye'yi dolaşıyorsunuz ve gerçekten birçok yerde hastalığı olan kişilere ulaşmak için bayağı yol kat ediyorsunuz.
Bunun tabii defaten bu istemeden, sevilmeden yapılacak bir şey değil. Danışanlarım WhatsApp'ta durup mesajlarından konumlarımı paylaştığımda inanamıyoruz ya. Gerçekten bu yolları nasıl gidiyorsunuz diyorlar. Bazıları tayin mekan yaptığımı falan düşünüyor olabilirler.
<chuckles>
Öyle bir meziyetim şimdilik yok. Ama çalışmalarım <laughs> var. Çünkü <laughs> tabii bunun için çalışmalarım var.
Astral seyahat. <chuckles>
Baktığınız zaman 35 bin, 40 bine kadar oturduğunuz yerden sayamazsınız bile. Ben bazen otellerde yatıyorum. Sabah kalktığımda bugün neredeyim, hangi şehirdeyim diye soruyorum kendime. O kadar kendimi kaybetmiş bir vaziyetteyim. Ama şükür daha çok beni nerede kullandığına bakıyorum. Bakıyorum güzel şeyler yapıyor benden. Bu da bana haz veriyor. Rabbim inşallah ömrümü böyle tamamlamayı nasip eder. Bundan daha güzel ne olabilir? Her sabah kalktığımda yüzümü yıkadıktan sonra aynaya bakarak söylediğim bir şey var. Allah'ım diyorum iyi ki ben olmuşsun. Benden başka bir şey olsaydın seni bu sıfatlarla, bu vasıflarla, bu güzellikte başka bir bedende görseydim herhalde hasretimden çatlardım.
<chuckles> Ne hoş kendiyle bu kadar barışık olabilmek.
<laughs> Yani nefsi raziyedir bu.
Evet, kendi...
Nefsi raziye olmuş bir insanın halidir, kelimeye dönmüş halidir. Şimdi biz, insan o kadar değerli bir varlık ki, İlham-ı ilahinizle biraz coşuyorum, kusura bakmayın. Siz de susturduk ama bunu gayri ihtiyari söylüyorsunuz.
Estağfurullah.
Yani istemsiz bir söylem bu. Onun için Bedeni kalemimde var oldukça ruhu hakikatim sen. Seni sana tarif eden daha nice ayetler yazarım ben.
Harika, sizin bir şiir kitabı da çıkarmanız gerekiyor bence.
<laughs> Yeter ki olsun. <laughs> Çıkaracağım inşallah ama ben o alemden bedenen göçtükten sonra 4 tane sayfam var kapalı benim. Bana dair, sana dair, bize dair ve ona dair adında. Her birinden sanıyorum 2-3 kitap çıkar. 200'er, 150'şer yapraklık. Benden sonra ikiz kızlarım var. Şu an 17 yaşında, 14 yaşında oğlum var.
Allah bağışlasın.
Cümlemizinkini. Onlar inşallah bu işi yapacak. Çünkü bahse konu sayfalarda ahkam-ı şeriata biraz böyle mukayel gibi görünen birçok beyan var, izahat var, zevkler var, manevi hazlar var. Onları diri erkan onların yükünü kaldıramaz. Ama ölüye yüklerseniz bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Onun için öldükten sonra.
Anlayan kişiler, içinden bir şeyleri alması gereken kişilere ulaşacaktır illaki yayınlamaya karar verdiğiniz zaman böyle bir kitabı
Evet.
ve böyle doluluğa, bu kadar tasavvufi bilgiye sahip olan insanın da öyle laletayn bir kitap çıkartabileceğini düşünmüyorum ben.
Estağfurullah. Eyvallah, teşekkür ederim.
Bence çok fazla öbür tarafa intikal etmeyi beklemeyin siz. <laughs>
<laughs> İnşallah. Ne kadar şanslıyım ki bu konularla alakalı ve gerçekten çok güzel bir enerjiye sahip olan insanla böyle bir programı yapma şansım Allah-u Teala lütfetti.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Buraya geldiğimde çok yorgundum, uykusuzdum. Sabahlara kadar hasta baktım. Belki bir saat uyudum, uyumadım. Ama kendimi şu an çok dinlenmiş hissediyorum. Bu da sizin o güzel bakışınızdan, enerjinizden. Çünkü program öncesinde paylaştığımız şeyler adeta aylardır, yıllardır insanları rahatlatan benim için bir seans niteliğinde oldu.
<laughs> Harika, ne kadar güzel benim için.
Gerçekten bunun için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, iyi ki sizi tanıdım. Sizin gibi değerli bir insanı, insanlara böyle güzel dokunabilen, onların hastalıklarını iyileştirebilen, bu işi gerçekten gönülden yapabilen, sizin gibi insanlara ihtiyacımız var.
Mukabele. Eyvallah. Çok seviyorum tabii ki. Eyvallah.
Tabii ki birçok hastalık ilk etapta tıbbi açıdan değerlendirilmeli.
Eyvallah, kesinlikle.
Ama bir de olayın böyle bir uhrevi tarafı, bir işte Allah'tan gelen bir şifa yeteneği olan kişilerle de birleştiğinde muhteşem sonuçlar alınabiliyor doğru kişiye ulaşılabilirse.
Kesinlikle.
Sizin ciddi çalışmalarınızın sonuçları bunlar raporlarla sanırım işte atıyorum bir kanser vakası daha öncesinden getirdiği tahlil ve test sonuçlarıyla sizden şifa terapisi aldıktan sonraki doktordan almış olduğu sonuçlar arasında ciddi farklar var değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii bariz. Tabii ki bariz.
Ve bunları da siz zaten sosyal medyadan Kendi hesaplarınızdan
Bu konuda çok kötüyüm. O kadar çok pet sonucu, o kadar çok pozitif anlamda geri dönüş var ki bunları paylaşmaya vaktim yok. Ve bunlara çok fazla da itibar etmiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Neden? Size gerçekten bir katkı sağladıysam ve olduğunuzdan daha iyi bir hale getirdiysem siz zaten konuşuyorsunuz. Bana işte reklamımın kötü olduğunu söyleyen dostlarıma diyorum ki benim tabelalarım canlı kanlı yürüyorlar ve konuşuyorlar.
<laughs> doğru söylüyorsunuz ama insanlar tavsiye vasıtasıyla değil de sizi sosyal medyadan takip ederek, sizin işlerinizi görerek, paylaşımlarınızı görerek size ulaşmak istediklerinde somut bir şeyler de görmek istiyorlarsa şayet bunları da ben gördüm o raporları.
Kesinlikle.
Bunları da göstermek gerekli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
İşte bir şey hiçbir zaman kuvvede kalmaz. Muhakkak fiile çıkar. Bu kadar şey birikti. Artık bizim hayır tasımız doldu. Manevi cihette görünmeyen tarafı. Bunun görünmesi lazım. Çünkü manadan maddeye doğru akan bir şelaledir bu hayat. O gizliydi bu zamana kadar. Sizin vasıtanıza da zahir olacak. Bu başka türlü nasıl olsun?
Vakti gelmiş Erkan Bey, yani
Eyvallah. Aynen öyle. Aynen öyle.
ne denir? Zaman bu zamanmış demek ki.
Eyvallah.
Bir laf vardır ya, her şey vaktine esirdir diye.
Eyvallah.
Yine Mevlana'dandı yanlış hatırlamıyorsam.
Kim olursa olsun ruhu bir, fark etmez.
<laughs> Çok sevdiğim bir laftır.
Evet. Güzel.
Vakti geldiğinde doğru insana ulaşmak, hastalıkların tedavi olması, doğru işlere adım atmak ancak vakti geldiğinde mümkün oluyor sanırım.
Evet. Şimdi biz plan yaparız. Kader güler. <laughs> Yani çünkü onun bambaşka planları vardır. Ben burayı hiç planlamadım ama asbelkader sizinle tanıştık. Değil mi?
Evet.
Asbelkader ve buradayız. Yani dolayısıyla hayatı ne kadar bütün oluşu gerçek manada faile yüklersek o bize kötü gibi görünse de sadece bu bakışımız bugün kuantum bunu anlatıyor. O durumu değiştirir. İsterse şer olsun. Siz o fiili, olayı, durumu hakka nispet edin içsel olarak ve susun. Tamamen değişmeye mahkumdur o.
Biraz daha açarsak.
Şöyle bir hayat yaşıyoruz, sosyal bir hayat. Bir sürü şeyle karşılaşıyoruz. Eylem, söylem bazında. Haksızlıklara maruz kalıyoruz. Ruhsal ve fiziksel olarak sömürülüyoruz da, maddesel boyutta da böyle. Biz bunları Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya izafe edersek, cümle fiillerin faili olduğunu söyleyen, sizi ve amellerinizi biz halk ediyoruz diyen Allah ne iş yapıyor olacak?
Güzel.
Ya biz ne yaptık? Onu durdurduk, kulları çalıştırdık. Onun için her şey bozuldu. Ben diyorum ki biz duran olduğumuzu bilelim. Alemin de duran olduğunu fark edelim. En sonunda da bizden de alemden de işleyenin o olduğunu kabul edelim. Biz bunun için geldik bu aleme. Bir şeyleri değiştirmek için değil. Bizim görevimiz bu.
Yani hayırsız olan, hayırsız gibi görünen bir şeyi hayırlı bir şekle çevirebiliriz.
Eyvallah. Kesinlikle hayır var onun içinde. Aksi takdirde
Ve birçok şeye, birçok enerji uzmanı, kendi alanlarında gerçekten çok iyi olan kişiler ve konuklar ağırladım burada.
eyvallah, sağ olsunlar.
Hepsinin çok farklı ve çok özel almış oldukları ya da Allah'tan gelen eğitimleri ve yetenekleri vardı.
Evet.
Ve hepsinden öğrenmiş olduğum bir şey var. Hepsinin ortak fikri, muhtemelen sizin de. Her şey inanmakla başlıyor.
Evet, kesinlikle.
Neye inanıyorsanız onu yaşıyorsunuz. Olumluya inanırsanız olumlu, olumsuza inanırsanız olumsuz. Programın sonlarına doğru yaklaşıyoruz Erkan Bey.
Evet.
Ben sizden yaşamış olduğunuz bu danışanlarınızla enteresan bir hikayeniz var mı? Onu öğrenmek istiyorum.
Olmaz mı? Çok var. Şimdi az önceki olumlu ve olumsuza küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Bundan birkaç dakika önce izah etmeye çalıştığım gibi olumlu fiilleri hakka nispet etmektir. Olumsuz da Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya. İşte olumlu ve olumsuz olmasının tek sebebi bu bakıştır. Bugün kuantum teorisi dediğim gibi bunu anlatmaya çalışıyor. Bir şeye bakıyorsunuz ışık gibi, gözlemlemediğiniz zaman dalga boyu gibi hareket ediyor. İşte olay bu. Yani ışık gibi baktınız, zahiri halk olan bir hakikat var karşınızda. Siz fiile halka mı hakka mı nispet edeceksiniz? Mesele bu. Gözlemci yapıyor bunu. Dolayısıyla bu bakışın içerisinde bir kudret var. Buraya kadar kesem yoksa bitmez bu.
<laughs>
Diğerine de gelince bir kardeşimi gördüm sosyal ağlardan birçok yerde, 4 yerde aynı anda. Ankara'da beyninde bir tümör var, 3,5 santim. Müdahale edilemeyen bir yerde. Elinden kolundan yatağa, sedyeye tabiri caizse kelepçelerle bağlıydı. Çok üzüldüm. Genelde de böyle nötrümdür yani. Bu belki eleştirilebilir ama duygum olmaz benim yani.
Nötr kalmak durumundasınız. Eğer duyguları çok fazla işin içerisine karıştırırsanız çıkamıyorsunuz işin içinden.
Mecburum çünkü nefs giriyor devreye, olmuyor. Çünkü ben istiyorum oluyor. Dediğim gibi faile nispet etme durumu kaçıyor.
Evet.
Onun için ona kayıtsız kalamadım. Babasıyla irtibata geçtim. Çok enteresan bir şey daha. Birisi ona benim numaramı vermiş ama ben ne vereni tanıyorum ne de veren beni tanıyor. Bir irtibata geçtik.
İşte.
Ben İstanbul'dan kalktım Ankara'ya gittim çocuk için. Seans yaptım. Doktorlar 2 gün ömür biçmişler. Ailesi, annesi, babası, kardeşi, ablası vesaire yakınları kim gelecekse görsün. İşte birkaç güne kalmaz gidecek demişler. Ben de yine bir Namaz kıldım. Mana aleminde baktım. Öyle bir şey yok. O ölmeyecek yani. Çocuk ölmeyecek. Ve babasına bu yazıyla da sabit, mesajlarda da sabit.
Ay çok şükür.
Ben dedim sahibiyle görüştüm. Doktorlarla <laughs> aynı fikirde değil. Ve çocuğa seans yaptım. 3 gün sonra katı gıdalar yemeye başladı. Bu bağlı olan çocuk. 4-5 gün sonra yoğun bakımdan çıktı. Bugün parkta oynuyor. Aynen dediğim gibi.
Bu mucizevi bir şey Erkan Bey.
Şimdi bazen öyle oluyor ki patavatsızlaşıyorum. Birisine eğer defteri kapandıysa 3 ay içerisinde ölecekse bazen ağzımdan kaçırıyorum. Onu da söyleyebiliyorum. Bu arada sizin vasıtanızla sosyal medyada bir şekilde iletişim kurduğum insanlarda bazen eleştiri, bazen takdir oluyorum. Hepsi olacak. Hepsine saygı duyuyorum. Yoğunluğumdan dolayı, beşeri olarak yorgunluğumdan dolayı bazen onlara tepki verip işte silip engelleyebiliyorum. Onların hepsinden bundan dolayı özür diliyorum ve bütün engelleri buradan gittikten sonra kaldıracağımı taahhüt ediyorum. Kabul ederlerse bu özrümü beni vicdanen rahatlatmış olurlar. Ve ben de kendilerine şimdiden teşekkür ediyorum.
Ne hoş bir kapanış oldu. Hepimiz insanız, hepimizin hataları var. Hepimizin duygu durumları var gün içerisinde değişen. Önemli olan bunların farkına varabilmek ve ego olmadan bu özür dileyebilmek. Bu da sizin yüksek ruhunuzun bir güzelliği diyorum.
Estağfurullah.
Programımızın sonuna geldik Erkan Bey. Ben çok mutlu oldum sizin gibi bir insanı tanımış olmaktan.
Bir mukabele. Aynen. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programıma, renk verdiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Sağ olun.
Umarım size ihtiyacı olan kişiler size ulaşabilirler ve siz var olduğunuz müddet içerisinde şifa dağıtmaya, güzellikler dağıtmaya devam edersiniz.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Son zamanlarda duyduğum en güzel duaydı.
Aha, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok mersi. Bu haftada programımızın sonuna geldik. Her zaman söylediğim gibi önümüzdeki hafta başka ve başka konu ve konuklarla tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.